Three, two, one, let's go.
Arkadaşlar, hepinize merhaba. Mega kutudan 8 yazdı. Allah'ım. Allah'ım. Açıyorum. Bu arada hoş geldiniz. Hepsi aksesuar çıkarsa çok üzülürüm bak. Tamam. Colette. Colette. Squeak. Squeak geldi. Squeak. Arkadaşlar. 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 8 yazdı. 8 yazdı. Arkadaşlar. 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 Ay. Ay. Squeak. Squeak.
One for the collection.
Colette. Colette çıktı. Squeak çıktı. Oğlum. 8 yazdı. Bu arada Darryl'in kostümünü de aldım. Ay. Allah. Allah. Allah'ım, ilk defa 8 yazıyor Allah'ım. Allah'ım. 3 kere 7 yazdı. Bir kere 8 yazdı arkadaşlar. Şimdi 8 yazdı. Rüya mı? Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Wait for me! Brawl Stars forever!
Bence rüya görüyoruz ya. 8 yazar mı ya? Arkadaşlar, bu arada güncelleme geldi. Biliyorsunuz. Ay. Arkadaşlar, bir maç oynayacağım. Ay.
I am a creature of the night.
Tamam. Arkadaşlar, ilk defa oynadığım için şaşıyorum. Mortis, ne yapıyorsun kanka? Hayır. Arkadaşlar, hala şokun etkisindeyim. Doğru düzgün konuşamıyorum. Azıcık sesini kısayım. Gol yiyeceğiz. Atsana. 8 8 8 8 yaz. 8 8 8 yazdı. 8 8 8 yazdı. Arkadaşlar, hala şokun etkisindeyim ya vallahi bak. Öldüm. Oh. Hala şokun etkisindeyim. Bir maçla Colette'le oynayalım.
Hadi. Hayır. Gel. Ay. Arkadaşlar, sessiz durduğum bakmayın, şokun etkisinde kaldım. Colette de boru değil yani. Güzel karakter. Ay. Ben bunlarla rahat 19.000 kupa olurum ya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.